Yeni bilgisayarı aldıktan sonra başıma büyük bir dert açıldı. Çünkü bu bilgisayarı toplarken hesaba katmadığım bir şey vardı. O da soğutmak. O kadar güçlü işlemci almışsın. Bir render yapıyorsun. İşlemci overclocksuz haliyle 94-95 derece çalışıyor maksimum hızdayken fan. Kasa uçuyor böyle vuuu, deli gibi fan sesi çıkartıyor. Tam derdimize derman ararken karşıma böyle bir ürün çıktı. Şu an önümde Cooler Master'ın üzerine konuşmamız dahi gerekmeyen en üstün özelliklere sahip bir soğutucusu var. Kutunun büyüklüğünden ve üzerindeki fotoğrafından anlaşıldığı gibi 3 fanlı kocaman bir radyatöre ve onun yanında kocaman bir soğutma bloğuna ve su pompasına sahip olan bir sıvı soğutma bu. Ve bu aletle beraber arkamda görmüş olduğunuz canavarın en büyük sorunu olan ısınma sorununu çözeceğiz. Çünkü Chrome'da geziniyorum, internette geziniyorum. 65 derecede çalışıyor bilgisayar ama 65 derecede sabit kalabilmek için fan maksimum hızla dönüyor. Deli gibi ses yapıyor. YouTube'da video izlerken bile. Yani sırf bu yüzden videonun renderını, videonun kaydedilişini yaparken kulaklık takıyorum. Çünkü rahatsız ediyor gerçekten. Arkamda görünüyor zaten 3 monitörlü bir kurulum yaptım. Kocaman bir kasa var. Onun üzerine YouTube plaketlerimi koydum. Güzel görünüyor ama işte bunu takınca daha da güzel görünecek. Kutunun üzerinde yazdığı gibi MSI, Asus, Gigabyte her türlü anakartla RGB desteği bulunuyor. Silver Edition üzerine RGB eklenince kasanın içerisinde 10 numara bir görüntüye ulaşacağız. Ama önce şöyle sizinle bir kutu açılımı gerçekleştirelim. Şöyle açar açmaz üzerinde korumasıyla altına gizlenmiş bu efsane soğutucu bizi karşılıyor. Öncelikle çıkartır çıkartmaz karşımıza tek blok üzerinde birleştirilmiş 3 tane RGB fan bulunuyor. Bu Silver Edition olduğu için gümüş renklere sahip, görüyorsunuz bayağı şatafatlı bir görüntüsü var. Her bağlantı noktasında her noktada silikon kauçuk bulunuyor ve titreşimi engelliyor. Herhangi bir zırıltıyı engellemiş oluyor. Bunun yanında fanlar ayrı ayrı bağlanmıyor. Tek blok üzerinde bağlanıyor. Hem kablo karmaşasını engelliyor hem basit bir şekilde bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane kablo çıkıyor üzerinden ve derli toplu bir şekilde direkt bağlantısını kasamız üzerine gerçekleştirebiliyoruz. Benim kasam 360 mm radyatör destekleyebiliyor. Bundan dolayı sorunsuzca kullanmayı planlıyorum. Hemen ardından Allah kullanma kılavuzları. Size az önce bahsetmiş olduğum bu kocaman, yani şöyle söyleyeyim size, neredeyse bir araba radyatörü kadar, küçük hacimli bir araba radyatörü kadar büyük olan bir radyatör var. Görüyorsunuz. Bayağı güzel. Ve onun yanında gerçekten devasa diyebileceğim, çünkü daha önce ben önceki bilgisayarıma sıvı soğutma kurmuştum. Bir sıvı soğutmanın hangi boyutlarda olduğunu ve nasıl bir soğutma yaptığını biliyorum. Bundan dolayı bunu görür görmez dedim ki abi siz kafayı yemişsiniz. Şu alüminyum bloğa bak.
Şu su pompasına bak. Ama adamlar haklı. Kocaman radyatör koymuş. Bir zahmet bunun hakkından anca bu kadar büyük bir su pompası gelir. O kadar büyük bakır bağlantı noktası var ki. Şunu da söyleyeyim bu arada, Threadripper'ı bile destekliyor bu işlemci soğutucu. Yani eğer böyle bir soğutucu alma planınız varsa modelini hemen okuyayım ben size tekrardan. Master Liquid ML360P Silver Edition modeli bu. Desteklediği bağlantı noktalarını sayıyorum şimdi size. Intel LGA 2066, 2011 V3, 2011, 1151, 1150, 1155, 1156, 1366, 775 soketleri destekliyor. AMD tarafında benim işlemcim de AMD. AMD tarafında Threadripper, TR4, AM4, AM3 Plus, AM3, AM2 Plus, AM2, FM2 Plus, FM2, FM1 CPU soketlerini destekliyor. Yani demek oluyor ki biz bu işlemci soğutucuyu aldığımızda işlemci soketimiz değişse dahi AM4 yeni bir işlemci çıksa dahi onu da kullanabiliyoruz. Veya 775 soket çok eski bir soket, çok eski bir bağlantı türü, ona rağmen destekliyor. Hani dedik ya bu kadar fazla işlemci destekliyor diye. Adamlar bir poşet dolusu bağlantı için aparat göndermiş. Bilmiyorum bu gece ne kadar uzun sürecek ama bayağı bir uzun <laughs> sürecek. İnşallah basittir bağlaması. Ayrıca onun yanında yine RGB kablo, fan bağlantıları için bir paket kablo gönderilmiş ve onun yanında tüm fanları renklerini ayarlayabileceğimiz Cooler Master'ın kumandası çıkıyor. Bunun üzerinden yine tahminimce renk ve mod ayarları yapılabiliyor, efektler verilebiliyor. Ve kutumuzun içeriği bu kadar. Deprem mi oluyor lan? Başım döndü be. Kutu içeriğimizi buraya yığdığımıza göre koyacak yer kalmadı masada. Kocaman alet yapmış adamlar. Çok hoşuma gitti bunların tasarımı. Özellikle şu pompanın tasarımı süper olmuş. Yapmamız gereken şey o arkada görmüş olduğunuz kocaman kasayı buraya getirmek. Kocaman diyorum çünkü çok ağır. Gerçekten çok ağır. Ve hatta bunu size kanıtlayabilmek için tartı getirdim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten tartı getirdim ve kasayı tartacağız. Şimdi bilgisayarı kapatıp buraya getiriyorum. Hazır aklıma gelmişken göstereyim. Diğer kanalda Silver plaketi aldık bu arada. Teşekkür ederim. Hatta orada şöyle bir duyuru yapmıştım. Madem kanalımı izliyorsunuz, neden abone olmuyorsunuz dedim. 20.000 abone geldi. Ve şu an bu videoyu izleyenlere şunu demek istiyorum. Direkt telefonumdan size YouTube Studio'nun analitiklerini açıp göstereceğim. Bana hak vereceksiniz. Son 28 gün içerisinde izlenmelerin %31'i abone olan, %68'i abone olmayan kişiler tarafından gelmiş. Bu da demek oluyor ki videolarımı izliyorsunuz ve hala abone olmuyorsunuz. Tamam, diğer kanallar gibi herkese çekilişle bilgisayar, herkese bir şey dağıtmıyor olabilirim. Belki ilerleyen zamanlarda bunları da yapacak olabilirim ama ya izliyorsan hemen şu abone ol tuşuna bas, ben de videolara devam edeyim abi. Yani motivasyon falan hani anlarsın ya. Gerçekten çok ağır. Gerçekten çok ağır. Şimdi yapacağım şey kasayı tartının üzerine koyup bakmak. Size gösterebilecek miyim bilmiyorum. Şöyle ters çevireyim. Umarım görünür. Kaç kilo? Abi daha fazla olması gerek ya.
22.4.
Ben bir 30-40 bekliyordum da 22.4 çıktı. Çok ilginç, beklentimin çok altında. Şimdi yapmamız gereken tahminimce çok basit olacak. Şu kullanma kılavuzundan açıp AM4 soketi bulup bağlamak. Çok basit görünüyor bu arada. Burada ne var? Threadripper. He, bu kadar basit mi bu?
Gerçekten bu kadar basit mi bu? Sen ciddi değilsin ya. Sen ciddi değilsin ya. Bu kadar basit olamaz. Bu mu yani sadece kullanacağımız aparat? Gerçekten bunların hiçbirini kullanmayacak mıyız? Ben gözümü boşuna korkutmuşum. Abi bu kadar basit olacağını baştan desene bana, ben ona göre hazırlayayım, kolay yapayım, hani böyle bir önce çözeyim bu işi. 2 gündür kendimi bunu hazırlamaya çalışıyorum. <laughs> Acaba nasıl olacak, nasıl yapacağım diye de. Evet, lazım olan iki tane parça var arkadaşlar. Ben AM4 soket kullanıyorum şu anda. Ryzen 3900X var bilgisayarımda. Yapmamız gerekenler neymiş biliyor musunuz? <laughs> İnanamayacaksınız, gösteriyorum şimdi, hazır olun. Bakın şurada bir tane delik var. Aynı delik burada da var. Şunun iki deliğini buraya oturtup sıkıyoruz. Zaten yerini yapmışlar. Koyunca oturuyor direkt buraya. Bakın şu an koydum ve oturdu bu buraya ayak. Daha sonra buradan vida sıkıyoruz. Sonra bunu oturup çevirtiyoruz. Bu kadar basit olamazmış. Bu arada aşırı ciddiyim. Harbiden gözüm boşuna korkutuyormuşum ben. Termal macunumuz da burada bu arada. Şöyle göstereyim. İçerisinden güzel bir termal macun çıkıyor. Ürün üst düzey bir ürün olunca içerisinden çıkan macun da güzel oluyor. Bilgisayarı hemen yere yatırdım. Aslında ekran kartını bile sökmeye gerek yok. Ekran kartını sökmeden bile yapabilirim bu işlemi. Ama sadece hem video çektiğim için hem de sizlere daha rahat gösterebilmek istediğim için ekran kartını sökeceğim. Ondan sonra işlemci soğutucumu çıkartacağım yerinden. Canavarı elimize aldık. Bu devasa alet tüm işimizi görüyor bizim. AMD işlemci olduğu için yandan klipsini açıyorum. Bu kadar. Başka hiçbir işlem yok. Videonun başlangıcında bahsetmedim ama benim kasamın en büyük özelliği 360 mm radyatörü direkt buraya takabiliyorum. Yani demek istediğim şey şu. Buradaki paneli sökünce direkt olarak 360 mm radyatör takmak için özel bir panel hazırlanmış. Ve biz bu radyatörü direkt buraya bağlayacağız. Yani hiç burasıyla işimiz olmayacak. Buraya bağlayacağız ve direkt yerine oturtacağız. Sürgülü bir çekmece yapmış MSI buraya. Bu arada eğer izlemediyseniz sağ üstten çıkan linki tıklayarak bu bilgisayarın videosunu da izleyebilirsiniz. Ve bu çekmeceye radyatörümü bağlıyorum. Bu kadar basit. Şu anda radyatör bağlantımız tamam. Şimdi ortadaki vidaları bağlayacağım. Fanlarımızı da şu şekilde oturttuğumuzda yerine 10 numara bir görüntü olacak. Şimdi videomuza şu bahsettiğim aparatı takacağım. Bu da yine en basit işlemlerden biri. Bir tane vida sıkacağım. İki tane vida sıktım buraya ve bunu sokete oturtup buradan sıkacağım sadece. Bu kadar basit. Sıra geldi ayarlamış olduğumuz radyatörü yuvasına oturtmaya. Şu şekilde yerine koyuyorum ve şu anda soğutucumuz hazır. Ve şimdi tek yapacağım şey işlemcinin üzerine termal macunu süreceğim. Bakır plakanın koruma bandını açacağım. Şu an üzerinde koruma bandı var. Ve yerine koyup şu iki vidayı sıkacağım. Ve yerine oturtuyorum şu anda. Hadi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel günlerde kullanmak nasip olsun diyerekten yerine oturttum arkadaşlar. Sadece yapmam gereken şu iki tane vidayı sıkmak kaldı elimle.
Bildiğiniz şu anda taş gibi oturdu. Gayet de güzel görünüyor. Hortumlarımız da gayet güzel oldu. Artık tek yapmamız gereken bu kablo bağlantılarını tamamlayıp şu RGB kocaman alüminyum bloğa elektrik vermek kaldı. Devam edelim. Kasanın kendi RGB kontrolcüsüne bağladım. Cooler Master'ınkini kullanmadım. Aslında bu da kullanılabilir fakat bununla uğraşmak istemedim. Zaten kasa üzerinde bir RGB kontrolcüsü bulunduğu için ve bu da hali hazırda anakarta bağlı olduğu için hiç uğraşmadım. Direkt fan kablolarını bağladım. Bakın onları da daha düzenlemedim. Burada duruyorlar. Ve RGB bağlantılarında MSI kasamın RGB kontrolcülerine bağladım. Yani şu anda işlemimiz tamam görünüyor. Süper görünüyor. Sorunsuz, sıkıntısız ve mutlu bir şekilde bu kasayı bitirmenin sevincini yaşıyorum. Ama saat geç olduğu için uykum da gelmedi değil. Bilgisayarı yerine koydum. Görmüş olduğunuz gibi içerisinden devasa bir soğutma görünüyor. Ki içini açtığım zaman bu soğutma bloğunu çok daha net görebiliyorsunuz. Hatta bilgisayarı çalıştırmadan önce size yakın çekimde göstermek istiyorum. Şu güzelliğe bakın. Birazdan bunun içerisinden bir RGB şöleni yaşanacak ve muhteşem görüneceğini düşünüyorum o şekilde. Besmelemizi çekerekten bilgisayarın güç tuşuna basmak istiyorum. Artık sabırsızlanıyorum bu ışıkları görmek için, bu soğutucunun sesini duymak için. Çünkü gerçekten bunalmıştım bu fan sesinden. Hadi bismillah. İşte bu. Şu anda gayet sessiziz ve bilgisayar 27 derece görünmekte BIOS'ta, hatta 26'ya düştü. Hemen şöyle direkt Windows'a çıkıyorum. Ve Windows açılırken de size tekrardan yakından göstermek istiyorum ışıklarını. Gerçekten görülmeye değer bir ışıkları var, görüyorsunuz. Odamın lambaları o kadar güçlü yanıyor ki şu anda. Ona rağmen bilgisayar kendisini, daha doğrusu soğutucu kendisini belli ediyor. Daha şöyle kapağını açıp bilgisayarı yakından göstermek istiyorum. Bakınız gerçekten, yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti görüntüsü. Sadece bana mı böyle geliyor? Sadece bana mı bu kadar güzel geliyor bilmiyorum ama sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve umarım fark edilir düzeyde bir sıcaklık farkı olacaktır. Şimdi bilgisayarı yeni açtım ve bilgisayar üzerinde daha hiçbir işlem yapmadım. Sadece Windows açık şu anda. Normalde Windows açıkken benim bilgisayarım 60 derece civarlarında dolaşırdı. Şu anda 40 derecelerde, hatta şu an 36 derecede anakartla okunuyor. Yani ortalama 40 derecelerde gezinmekte boştayken bilgisayar. Dediğim gibi stok soğutucu ile beraber yakından göstereyim, herkes görsün. Stok soğutucu ile beraber AMD'nin en güçlü soğutucusuyla beraber Windows'ta ana ekranda 55-60 derecelerde gezinmekteydim. Ki bu sıcaklık render yaptığım zaman 95 derecelere ulaşmaktaydı ve fan hızı maksimumda olmasına rağmen işlemciyi soğutmaya gücü yetmiyordu.
O yüzden sizlerle oyun testi vesaire yapmayacağım. Tek yapacağım test render olacak. Çünkü işlemciyi en fazla yorabilecek yöntem render olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı 4K H265 25 megabit bitrate'e sahip bir video render alacağız. 10 dakikalık ve bakalım kaç dereceye ulaşacak. Sizlerle canlı canlı ana sayfama Premiere Pro'yu açarak göstermiş olacağım. Daha önceden düzenlemiş olduğum videonun tekrardan renderını alacağım. Eğer izlemediyseniz bu videomu da izlemenizi tavsiye ederim. YouTube çok fazla öne çıkarmasa da. Hemen karşınızda 4K 25 bitrate 1.7 GB'lık bir video H265 formatında ki render alırken size göstereceğim ekranı. Normalde benim render'ı başlat dediğim an fanlar uçuşa geçerdi. Bekliyorum fanları. Evet, hala bekliyorum fanları. Sıcaklıkta değişme yok. Hala şu anda Premiere Pro açık, Media Encoder açık. Şu an 60 derece stabil görünüyor. Hatta 59 derece. Bakın size de anakart üzerinden buradan derecesini gösterebilirim. Şu anda tam 59 derecede çalışıyor ve renderımız başlamış durumda şu anda. 4K'da 30 FPS'te 25 megabit bitrate ve H265 formatında renderımızı başlattık. Şu an işlemcinin çıktığı dereceyi gösteriyorum size canlı olarak, 59 derece. Şu an sadece sesi kodluyor. Bundan dolayı video kodlamasına geçmesini bekliyorum. Evet, renderımız başlamış durumda. Ama gelin görün ki işlemci sıcaklığımız şu an maksimum 65 derece. 64 derece, 65 derece civarında dolaşıyor. Ve kasanın sesinde bir değişme olmadı. Yani hala şu anda aynı sesle çalışmakta. Bu da demek oluyor ki 4K bir videoyu gönül rahatlığıyla renderlayacağım ve üzerine oyun bile oynasam CPU ısınmayacak. Bu demek oluyor resmen. Ben şu anda çok mutluyum. Çünkü uzun bir süre bunun ızdırabını, uzun bir süre bu rüzgar fan sesini dinleye dinleye böyle artık rüyalarıma girmeye başladı bu ses benim. Tamam, abartıyorum, o kadar olmasa da gerçekten çok rahatsız edici bir sesi vardı bu fanın ve ben de bu durumu Cooler Master'ın sıvı soğutmasıyla çözmeye çalıştım. Şu an canlı bir şekilde hala 4K video render'ı var ve şu an hala stabil bir şekilde bilgisayar 66 derecede çalışıyordu ve stok işlemciyle 95 derecede çalışıyordu. Şu an 66 derecede çalışıyoruz. Benim için muhteşem bir şey. Size şunu demek istiyorum. Eğer oyuna girersek bilgisayar daha da serin çalışacak. Çünkü video renderını almak oyundan çok daha fazla yoruyor işlemciyi. Bundan dolayı bu kadar sessiz bir şekilde çalışması beni gayet mutlu etti. Videomuzda yavaştan sonuna gelelim. Zoom da yapalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz da geniş açı yapalım. Yeni lens alınca kullanası geliyor insanın, yapacak bir şey yok.